Hepinize merhaba arkadaşlar. Dentist Bey Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere terminolojide değinmediğim bir noktadan çok soru geldi ve onun, e, o sorulara cevap olsun diye böyle kısa bir video çekeceğim. Hemen başlayalım. Hiç zaman kaybetmeyelim. Kaybetmeyelim. Dişlere ait kenarlar ve köşeler e, konumuz. Hemen geçelim. Arkadaşlar ön grup dişlerde köşelere önce bakacağız. Sonra arka grup köşeler, sonra ön grup dişlerde kenarlar, arka grup dişlerde kenarları nasıl adlandırıyoruz onu anlatacağım. Şimdi bir dişin bu tarafına biz ne dedik arkadaşlar? Lingual dedik. Ön kısmına, ön dişler için konuşuyorum. Ön kısmına ne dedik? Ee, labial dedik değil mi? Bu konuda bir e, geçen videolarda da bilgi sahibisiniz. Bu tarafa mezial, bu tarafa da distal demişiz. Şimdi bu köşenin ismi ne olabilir arkadaşlar? Mezial tarafta linguala, linguale bakıyor ve insizalle de bir bağlantısı var. Burası da insizalde hatırlarsanız. O zaman bu köşenin ismi mezio, lingo, insizal köşedir arkadaşlar. Diğer köşemiz, yani mantık bu. Mantığı oturtursanız bunları ezberlemenize gerek kalmaz. Mesela bu köşe labialle bir bağlantısı var. Mezialde yer alıyor ve insizalde. O zaman mezio, labio, insizal köşe diyoruz. Hemen bu köşeye bakalım. Bu da disto, distalde olduğu için disto labio insizal, labialde şu çizgi labial. Disto bu köşede distolingual insizal köşedir arkadaşlar. Bu kadar basit, hani çok kafa karıştırıcı bir şey değil. Mantığını anlarsanız aslında bunlar şu an korkutucu gelebilir ama ilerleyen süreçte gerçekten kolay olduğunu anlayacaksınız. Şimdi arka gruplarda peki ne fark var? E, arka gruplarda biz yanağa bakan kısmı bukkal e, dedik. E, o yüzden bir fark oluyor. Yani mesela burada bu köşe e, bukkal yüzmüş. Bu köşe, bu taraf lingual yüz. E, o zaman bu köşe distobukko oklüzal köşe. Oklüzal, ha bir de bu var. Ön grup dişlerde insizal dediğimiz yer arka grup dişlerde oklüzaldır arkadaşlar. O yüzden burada iki tane değişikliğe gittik. Bu taraf distal. O zaman disto distalde yer alıyor. Bukkalde ve oklüzal köşeyle teması var. Disto, bukko, oklüzal köşe diyoruz. Aynı şekilde bu köşede, aynı şekilde bu köşede de mezial olarak değiştiği için mezio, bukko, oklüzal köşe diyoruz. Mantık basit. Düşünerek de yapabilirsiniz. Peki kenarlara gelelim. Şimdi kenarlar da basit aslında. Burası labial dedik ön taraf. Buraya lingual dedik. Buraya mezial dedik. Uzak tarafa da distal dedik. Şimdi buna başlayalım. Mesela burası neresi? İnsizal. Ama ön tarafla da bağlantısı var. Yani bu kenar labio insizal. Peki bu kenara bakalım.
Mezio-insizal değil mi arkadaşlar? Çünkü mezial tarafta insizalle bağlantısı var. Mezio-insizal kenar. Buna baktığımızda lingual kısımda insizalle bir teması var. Linguo-insizal. Bu tarafta disto-insizal kenar. Şu çizginin hepsi lingual tarafa baktığı için bu iki çizgi şu an, yani bu kesik kesik olan diğer tarafta ama şu an burada iki tane var. Bunlar lingual. O zaman bu taraftaki kenar dis, distal tarafta olduğu için distolingual kenar. Bu tarafta olan meziolingual kenar. Aynı şekilde labial kenar içinde konuşmak gerekirse bu taraf labial kenar olduğunu biliyoruz ve mezialde yer aldığı için meziolabial kenar, bu tarafa da distolabial kenar diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mantığı oturtursanız gerçekten basit. Peki arka grup dişlere bakalım hemen hızlı bir şekilde. Burada da gene iki değişikliğe gidiyoruz. Yanak tarafına bakan burada e, labial dediğimiz kısım burada bukkal oluyor. İnsizal dediğimiz kısım burada oklüzal oluyor. O zaman değiştireceğimiz iki tane isim var. Biri insizal, oklüzal, e, labiali, par, labiali, bukkal yapmak. Peki bu köşeye kenara bakalım. Bukko oklüzal, çünkü bukkalde ve oklüzalle teması var. Başka hiçbir teması yok, dikkat edin. Buna baktığımızda mesela mezio bukkal kenar, bu taraf dile bakan kısmı olduğu için meziolingual kenar. Şu peki nedir? Mezio oklüzal kenardır arkadaşlar. Çünkü mezial tarafta ve oklüzalle bir teması olduğu için bu kenara mezio oklüzal kenar diyoruz. Bu tarafa linguo oklüzal, bu tarafa disto lingual kenar diyoruz. Buraya da disto oklüzal kenar diyoruz. Gördüğünüz gibi çok basit. Mantığını oturtunca mezial, distal, oklüzal, bukkal, lingual, labial yüzeyleri bildiğiniz zaman bu kenarlarda çok basit. Düşünerek hemen ismini bulabilirsiniz. Benim anlatmak isteyeceklerim bu kadardı. Kısa bir video oldu. Bilgilendirici bir video olmuştur umuyorum. Kendinize iyi bakın. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler diliyorum.